E, tutorial'dan başlayalım. Birinci oyunumuz Space Gladiator Escaping Tartarus diye. Ee, birazcık gördüğünüz gibi hani platform tarzı her zaman gibi. Birazcık böyle şeyi algıla, algılattırdı bana. Bu, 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 bu demiyoruz ama hani oyunun temel yapısı bayağı bir gidiyor lan. Uzaya kadar çıkacak bu ikinci şeyde. Konuşabiliyor. Gördüğünüz gibi. Kelebekleri sevmiyorum. Dash atabiliyor musunuz shift'le? Attık. Biraz çizimler şeylere benziyor. M C yukarıya mı çakabiliyoruz? Aynen, yukarı çakabiliyoruz. Aşağı çakabiliyoruz. Aşağı. O. O yukarı zıplıyor vurduğunda. Bildiğin şey ya. Neydi o? Hollow Knight modunda. Hollow Knight. <laughs> Ama güzel yapmış. Ha, Minecraft mı? Yok be. Ne Minecraft? Hangisi çakma? Fatih hoş geldin. Kingdom New Lands. Bilmiyorum. Belki bakmışımdır. Kingman aleykümselam hoş geldin. Bu ne? Hurt. Take'ledik. Defensive ability'ymiş bu. Anlayamadım ben ama. Q'ya bastığımızda bu mu çıkıyor? Ha, enerji topladığımızda vurarak gazık atabiliyoruz. Arkadaş bildiğin balista modunda ya. Büyük atıyor. Tommy hoş geldin. Sen necisin abi? Bu yiyip yiyip şey yapan. Shop musun? Her neyse bakarız. Allah. Para çıkıyor. O oldu. R. R'ye bastığımda inventory'm buymuş. Şey yapabiliyormuşum. Tutorial bitti. Buymuş arkadaşlar tutorial. Ne, ne halt yediğimizi. Ha, değişik. Bak bunun oynaması medium. Bunun oynaması best time. No. Şunu da bir el atmıştım. Ondan dolayı mı böyle? Volkan hoş geldin.
Dur bakalım. Burası da şeye benzemiş. Oo. Q kalkan oldu. Burası şeye benzemiş ya. Burası bildiğin. Ha şu bak sağ taraftaki yer burası. Ne yapmamı bekliyor ki bu? Aşağı inersem soru işareti diyor. Yukarı çıkayım ben. Soru işareti olan yer ne acaba? Şekilleri bilmiyorum arkadaşlar. Lan arada yiyoruz ha. Olmadı ama ya. Yukarıda soru işareti varmış. Aşağı inebiliyor muyuz? Aşağı bak bir daha inemiyorum. Hey, oradan gideceksin bundan sonra. Buradan gidelim. İyi. İyi bari şey yapmadan. E, soru işareti neydi ki? Ha sağ tarafta soru işareti. Ha soru işareti arkadaşlar. Tartarus. Bunlar ne işe yarıyor? Hmm. Bu ne işe yarıyor? Pasif Armor Injection. Armor veriyor. Param var mı lan o kadar? Yok ki. Bu ne? Mutluluk çubuğu mu? Buna mı dönüşüyor? <laughs> Şekil yapmışlar. Yüze yüz mü alıyoruz? yüz para mı alıyoruz? Bu neymiş? Offensive ability. Throw the coin. Allah cezanı vermesin. Oyun biraz değişikmiş. Platform. Bu ne yapıyoruz? Birini mi öldüreceğiz? Metal Cannon. Offensive ability. Ha bunun yerine. Ha, sadece bu kalsın. Bakalım ya biraz sonra. Oha çüş. Adam üstüme zıpladı resmen. Hmm. Oha. O ağzına tükürdüm. Öleceğim muhtemelen de. Bu ne lan? Aha yanlışlıkla vurdum bir şeye. Yemek yedim. Çok fena. Oba. Öleceğiz öleceğiz.
Ölün lan. Allah. Kıçımdan çıkınca tabii öldük. Ama level atlama muhabbeti var herhalde. Yavaş yavaş bunu geliştiriyoruz. Adam oturdu. Nivuran. Bir de şunu alalım lan. Bu daha easy'ymiş. Bu ne lan? Üstüne basam mı patlıyor? Merak ettim neymiş. Musa Aydın hoş geldin. Gelenler bir beğeni atarsa sevinirim arkadaşlar. Bundan sonra böyle. Wow! Aha! Ne güzel ölüyorsunuz siz. Şu yukarıdaki ne? Osuruyormuş gibi gözüküyor adam. Şurada bak altın varmış bir yukarıda. Buradan çıkabiliyor muyuz? Çıkıyoruz. Şu altına doğru gidelim. Şu sağdaki gözlüklüyü de merak ediyorum ama. Aa, sandık var aşağıda. Çok ilginç. Şu sandığa gidiyorum lan. Oha! O neydi lan? Woohoo! Ne oldu lan yine? Öleceğim burada. Öleceğim burada dedim, öldüm zaten. Işınlanma beni mahvetti. Oha! Nasıl ya? O kadar çabuk mu? Vampirizm mi var bu herifte? Her birinde değişik alıyoruz. Bildiğin şey ya. Neydi o? Soul, Soul Light mi deniyor? Musa oynamadım Bannerlord. Bende Bannerlord yok. Kardeşim öyle beş dakikada oyunlar öğrenilseydi. Olmaz yani. Öyle bir elin alışacak. Sağa gitsek. Şuradan gideceğim. Bir üstten gideceğim. Döverim. Seni de döverim. Bak burada da bir şeyler var. Oh. Şuradan gidiyoruz.
Paraları toplayalım. En azından oyunu anlayalım bir ilk önce. Oğlum, oğlum. Oha, içinden çıktı. Fakat illüstrasyon olarak arkadaşı kutluyorum. Bu ne? doksan altıya bunu alabilirsin diyor. Al lan. Bu ne? Kafalık mı? Dur neydi? I'ya mı basıyorduk? Escape. Tab. Neydi lan? C B. Inventory'e nasıl giriyorduk? Hı. R. Torn. Spike Head alam alamıyor muyum? Ha, bunu aldım. Bu, bu artık bende. Torn, torn damage'im var. Güzelmiş. Tuzakmış bura. Adama tam vurdum. Bak bu level daha yavaş atlıyor. Aynen, torn damage oymuş, onu öğrendik. Dur bakalım. Şöyle bir iki el daha atalım, en azından bir level olsun lan adam. Fıç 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 fıç. Bu tip oyunların zaten olayı bu. Tekrar başla, tekrar başla. Bir coş. Üstüme gelme lan. Adamın kılıcı mı değişti? Oh, yarasın. Meyve gelmiş. Oha. Bak mesela orada. Dur lan. Action'ı seven adam. Güzeldi. Oha, o ne lan? Dayak yiyeye dayak attı. Ama burası da şeymiş. Tuzaklı alanmış. Böyle tuzaklı alanı öp başına koy. Oo, bunlardan da mı çıkıyormuş? Allah. Bunları geçerim. Yaratık olsaydı zordu. Oo, bak bu sefer. Oo, o üstüne de tamam ekliyor. on numara beş yıldız. Şuradan geçelim ya. Action sever adam.
Bu ne? Oo, bu nasıl ne lan? Hmm. Tam tam Nilays'a göre ha burası. Oh. Hmm. Bak tam ona göre. Allah ölürüm lan ben burada. <laughs> Boş ver burayı. Bak burası bile öyle. Yine burası iyi. Öbür taraf tam sakattı. Evet boss. Hangisi hangisi hangisi? Reward olarak. Ha baksana nelerin geleceğini gösteriyor. Reward olarak da Strong Heart alacağım. Bu. Bakalım. Heyo. Hadi be. Allah. Gelmeyin lan. Hadi be. Hadi. A atsaydı öldüydüm. Yuhuu! Belge aldım. Bu ne? Böcek amca. Ne veriyorsun kardeş? Pasif. Use poison mode. Oo. doksan dört param var mı? Bak bu pasif iyiymiş. dört demek. Bu ne? Bunu aldım hadi. Ha değiştiriyor. Oo. Her neyse. Vampirizm. Ha eksi bir diyor ama. Tamam salla. Yapacak bir şey yok. Zaten öleceğiz muhtemelen de. Allah. E ben burayı nasıl geçeceğim? Ay gittik öldük zaten. Yapıştık. Gariban boku gibi. Yine Nightbot çakması mı geldi? Ben de çayı sevmem. Ben kahvecilerdenim. Ha Q'ya basıp cam mı alıyorduk? Aa doğru öyle bir şey vardı değil mi? Geçti her neyse. Son el bir daha atıyorum. Q'ya basıp can alabiliyor muyduk ya? Ha şunla.
Korkuttu beni. Oo, bu şeymiş. Aşağı inelim. Oha! Tamam, kenarda yakaladım herifi. Bunların da tekniği yukarı vurursanız. Tamam, çok güzel. Oo, yüz yetmiş iki altın oldu şimdi. Eliniz alışırsa biraz daha iyi oynayabilirsiniz bence. Hoppa. Naber lan? Hoppa geç. Oo. Adam tuzak yapmış. Oh. Çok kötü yedik. Bir can geldi. İyiymiş ya. İyi tamam, buraya da geçtik Allah'ımıza şükür. Bu ne lan? Trust me. Hadi yes diyelim. Yedi lan beni, bir H P'ye düşürdü. Eşşoğlu eşek. Sıçtık zaten de. Başka Q'muz da yok. Hadi be. Seri şey yapamıyorsun aynı. Ah. O da güzel. Arkadaşlar oyun hani atıyorum platform seviyorsanız, roguelite de seviyorsanız, roguelite'e giriyor herhalde bu. Roguelite de seviyorsanız gayet iyi. Roguelite miydi bu? Sanırım. Oo, şey almışız. Menüye dön. Discoveries dersek item, bunu keşfetmişiz falan fişman. Burada bir şeyler var. Enemies. Tiplere bak ya. Bunun biri büyük biri küçük. Oyun daha geliştirilmeli bence ama gayet iyi. Oynanabilir. Muhtemelen bunu da seven tipler çıkacaktır. Çünkü bu tip çizimleri seven hani insanlar hakikaten oluyor. Madman hoş geldin.
Oyun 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 kanser. Hani bana oynayamıyorsun diyen biri var demiş. Şurada bir arkadaş vardı da. Linux Gamer hoş geldin. Aynen aynen. Hollow, Hollow Knight'ın benzeri olmuş. Hollow Knight'la şeyi çakmışlar birbirine. Ee, Dead Cell'i çakmışlar. Ama yani hoş, güzel. Hani e, seveni çıkar. Mesela dedim ya, Nilay sever bunu. Evet arkadaşlar, bundan hafiften geçiş yapalım. Exit diyelim. Yeni oyunumuza geçiş yapalım. Bu arada arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi arkadaşlar tavsiye etmeyin. Tabi bu YouTube için de kendinize iyi bakın.